Akşam on dokuz civarında, on dokuz müthiş bir yağmur başladı. Gök delindi tabiri aynı. Bu bizim işimize gelir. Müthiş bir sağanak. Şemdinli'nin üzerini böyle kara bulutlar kap, göz gözü görmüyor öyle tabiri. Bir ara jandarma genel komutanımız Aydın İlter Paşa aradı. Osman Paşa devam ediyor. Sakın dedi bir şey olmasın yani karar çıkmadan dedi. Bekle, bu kararı bekle. Tamam komutanım, bekliyorum. Fakat dedim komutanım şey çok kritik yani size bunu hemen arz edeyim. Zaman her şey hayati bizim için. Yani testere gibi kesiyor, bir kılıç gibi kesiyor. Yani kat edeceğimiz şeyler var. Ve yani bu şehit andağı gibi e, tamamen çarpık çırpık her yeri kokordan yerlerden, çıplak kayalıklardan geçeceğiz. Ve daha önce hiç kullanmadığımız, kullansak da yani o gün bir şey olmamıştır, bugün olabilir. Yani bir de gece uçurumlara düş, efendim kayalardan yuvarlan. Yani, harekat iptal edildi. Ben de. Dokuzu ben de çağırdım. Harekat subayı, kurmay binbaşı. Taburda dedim şöyle şey yapsın. Geri dönsün. Beş dakika geçti, on dakika, yirmi, binbaşı gelmiyor. Ben çağırdım. Ne oldu? Böyle terlemiş ve şey. Komutanım çağrı yapıyoruz. Bir cevap vermiyor. Niye? Duymamaları mümkün değil.
Bir jandarma karakolundan çağrı aldım. Telsiz çağrısı. Doğru kodlarla geri dönmemiz isteniyordu. Güvenemedim. Yani jandarma karakolu olduğunu ifade eden bir istasyondan çağrı aldım. Güvenemedim. İran beş kilo, beş altı kilometre içerisindeyim. Arkasından bir başka jandarma karakolunun e, telsiz anons etti. Bir, e, kodunu e, bildir, belirttikten sonra e, dönüş dönmemiz gerektiğini tabii büyük bir hayal kırıklığı, büyük bir üzüntü. Büyük bir üzüntü. Çünkü hayatımda bu kadar heyecanlanmamıştım.
İki gün sonra şey geldi. Jandarma Genel Komutanımız geldi. Aydın Paşa geldi.
Tabura geldi. Bu şeylerin konusu. Peki Osman Paşa bu şeydir, ben sen şimdi şeysindir. Böyle dolusundur, her şeyi söyleyeceksindir. Komutan işte daha sonra yapılan, komutan bitiyor. Daha sonra yaşadı. Çünkü ertesi gün pasdarlar geldi. İran, Türklerle başımızı belaya sokacaksınız, defolun gidin buradan dediler. Oradaki üç yüz elli kişi de pılını pırtısını topladı. üç saatte orayı şeyleri, koyunları, keçileri dahil hepsini terk ettiler. Onlar dedi iki yüz elli kişi Zagros Sakuka geçtiler. yüz yüz elli kişi de buralardalar. Arkasından onların o yüz elli kişilik grubu hemen bizim altımızdaki Durak Karakolu'nu bastılar. Şemdinli taburu ve şey oraya müdahale etti. Yüksekova taburu. Orada muharebeler üç dört gün oldu. Bizim de orada şehitlerimiz var. Şehidan Dağı'nda çarpıştık. O hani Şehidan Dağı'na çıktık. Şehidan Dağı'nı bırakmadılar. Geriye çekildi. Ne İranlı ne hiç kimse karışmadı. Ha ben zaten ben indiğimde karakola sabaha çarpışma devam ediyordu. Ben reha edemiyorum. Hemen müdahale edeceksin. Halbuki birlik çarpışmadan yeni gel. Yani ne kadar ne olursa olsun bir şey olmuyor. Hemen reha da müdahale ediyor. Yani ama ben girdiğimde daha karakolun etrafından indiğim, atladığımda da karakolun etrafından daha çözülmemişlerdi. Benim bile elli, fazla altmış yetmiş metre mesafemde bize de ateş açtılar. Ya daha oradalar yani karakolun dibinde adamlar. Ya o kadar iç içe girmişler. Bu çok farklı bir şeydi. Bunu üç dört günde
Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel on beş şehidin verildiği karakola ziyarete gelir. Kendisini Osman Pamukoğlu Paşa karşılar. Demirel, Osman Paşa'ya bir soru yöneltir.
General diyor, bunların İran'dan geldiğini ispatlayabilir misiniz diyor. Yani kanıtlamanız lazım bana ki ben onlara bir şey yapayım. Her yer ortada verecek. Kamplar ortada, saldırılanlar ortada, her yer ortada. Yani her şey ortada. Yani bu bir söz var. Horoz resmi yapıp altına horoz yazılmaz. Horoz dünyanın her yerinde horoz. Resme gerek yok. Söyleyecek bir şey yok.
Eyledim eyledim, hörükeledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, kâr eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare?